Evet sevgili YouTube takipçilerimiz, değerli abone izleyicilerimiz. Neredeyiz bugün? BALIKESİR GÖNEN GÖKÇESU Osmanpazarı'ndayız. Gönen'e 8 kilometre, köye 1-1,5 kilometre yaklaşık 5650 metrekarelik bir yerin çekimine geldik. Yerimiz bu ekili yer arkadaşlar. Bakınız. Kapalı sistem sulama suyu var bu bölgede. Yani barajdan gelen su var. Yerimizin yola 75 metre cephesi var. Yerimiz bu yola, bu buğday galiba. Buğday ekmişler. Evet, yerimiz burası. Bakın gördüğünüz gibi aşağı sürüle yere kadar devam ediyor. Oradan da zaten dikdörtgen şeklinde yerimiz. Bölge çok güzel, tarım arazileri var burada arkadaşlar. 5650 metrekare resmi kadastro yoluna cephe, kapalı sistem sulama suyu olan bir yerdesiniz. Bu bölgede daha çok şu anda meyvecilik çoğaldı. Karşıda dut ektiler, kivi ektiler bu bölgede. Her türlü ceviz ektiler. Yani her türlü meyvecilik yapılıyor bölgede. Bakın burası da yeni yulaf falan ekmiş galiba. Yulafı almış, şu anda mısır ekmiş. Mısırlar da çıkıyor arkadaşlar. Sılajlık hayvanlara sılajlık mısır ekmiş. Yerimiz burası. 5650 metre. %5 bir meyil var arkadaşlar. Çok güzel bir tatlı bir meyil var. Gönen'e 8 kilometre yaz kış ulaşabileceğiniz bir yer. Resmi kadastro yolu var. Yatırımlıkta düşünebilirsiniz burayı. Böyle meyve bahçesi yaparak yapabilirsiniz de. Köye yaklaşık mesafesi 1-1,5 kilometre var. Ama çok güzel bir şey var burada. Çam ormanları var. Daha önceki kaymakam buraya çam ektirmiş boş şeylere, meraya.
Rakım olarak da denizden 70 metre yükseklikte. Yani rakım 70 arkadaşlar burada. Burada çok öyle kar kış tutmaz. Yani Gönen'in yüksek yerleri gibi değil burası. Bakın verim çok güzel arkadaşlar. Gerçekten. Allah bereketini versin. Zaten drone görüntüsünde de göreceksiniz bölgeyi. Bölge çok güzel tarım arazileri var bu bölgede. 5650 metrekare <clears throat> fiyatını açıklamalar kısmına yazıyoruz arkadaşlar. Özellikle 7-8 senedir biz bu işi yapıyoruz. 7-8 senedir daha videoyu ilk daha girer girmez fiyat diyorsunuz. Arkadaşlar biz fiyatı burada sözde söylediğimiz zaman fiyatta indirimi olabiliyor. Veyahut da fiyatı yükseltebiliyor mal sahibi. Biz bunu söylediğimizi bir daha değiştiremiyoruz ama yani şeyi alttaki açıklama kısmını değiştiriyoruz. Fiyatı değiştirebiliyorlar. Fiyatı yükseltebiliyorlar. Fiyatı indirebiliyorlar. O yüzden fiyatı açıklama kısmında yazıyoruz. Yani o aşağıdaki yazıya tıkladığın zaman fiyat bölümünü göreceksiniz arkadaşlar burada. Bütün videolarımıza fiyat yazıyoruz. Yer çok güzel bir yer. Gerçekten verim çok güzel. Allah bereketini versin. <clears throat> Buraya sahip olmak istiyorsanız sevgili takipçilerim, değerli abonelerim, bizimle iletişime geçiniz. Burayı 2-3 yıl öncesi biz satmıştık. Sahibi yurt dışında. Köydeki sahibi de Allah rahmet eylesin 5-6 ay öncesi öldü. Yerdeki toprak yapısı bu şekilde arkadaşlar. Buranın da aynı yani. Yaz kış ulaşabileceğiniz bir yerdesiniz. Bakın yolu da bu şekilde. Hemen kapalı sistem sulama suyu yukarıda. Oradan boruyla geliyor. Şimdi bu yulafı aldıktan sonra silajlık ikinci ürün ekiyor insanlar. Şöyle yoldan da cephesini göstermek istiyorum size. Telefondan baktığım kadarıyla 75 metre yola cephesi gözüküyor. Güzel bir yer arkadaşlar. Burayı kaçırmayın diyorum. Böyle yerler çok çıkmıyor. Mesela şimdi bu ürünü de aldıktan sonra da arkadaş bu şu anda köyden birisi ekiyor. Burayı ekecek, devam edecek.
Valla yer güzel. Harika bir toprağı var. Yatırımlık alınabilir, değerlendirilebilir. Ben bu işe başladığım zaman burada tarlanın dönüm fiyatı 5-6 bin liraydı. Şu anda 200 bin liradan aşağı, 250 bin liradan aşağı yer kalmadı arkadaşlar. Yani 7-8 yılda gelinen noktayı size söylüyorum. 5-6 bin liradan 200-250 bin lira arasına çıktı. 300-400 bin isteyen de var dönümüne. Yerimiz buraya kadar geliyor. Bakın aracımızın olduğu yerden yerimiz bu şekilde arkadaşlar. Buraya sahip olmak istiyorsanız telefon numaralarımız 0532 767 0505. Ben Halim Yetkin. 0536 930 32 82 Türkiye Yetkin. Videolarımızı beğenmeyi, yorum atmayı unutmayınız arkadaşlar. Bizi Instagram Taha Emlak kanalından takip edebilirsiniz. Gönen YouTube Taha Emlak kanalından takip edebilirsiniz. Sahibinden.com ve Hepsi Emlak'tan takip edebilirsiniz arkadaşlar. Videolarımızı beğenmeyi, yorum atmayı unutmayınız. Bize verdiğiniz destekler için hepinize teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, Allah'a emanet olun. Şimdi burada 5 dönüm üzeri olduğu için buraya meyve ekip bağ evi yapabilirsiniz ama şöyle bir şey algı var insanlarda. Bağ evi yapabilirsiniz dediği zaman, ruhsatı çıkarttığı zaman siz buraya ruhsatı çıkartsanız da köyden elektrik size devlet getirmez. Köyden su size devlet getirmez. Yani bu aradaki 1-1,5 kilometrelik masrafı siz karşılayacaksınız arkadaşlar. Yani hadi ben ruhsatı çıkarttım deyip de buraya elektrik gelmez. Buraya 1-1,5 kilometre elektrik gelmek demek de aşağı yukarı 1-1,5 milyon lirayı geçer. Yani burada demek istediğim şu. Buralar imarın dışındaki yerler. Buraya bağ evi ruhsatı alacaksanız da elektrik su masrafını siz karşılayacaksınız. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, Allah'a emanet olun.